Evet, insanlar vahiy katipliği yapmış olmasına rağmen din değiştirebilirler mi? İslam'ın o nimetin kıymetini bilmeyebilirler mi? Ne demek ya? Dedik ya baştan beri, ta ne zamandan beri aynı derslerde zaman zaman söylüyoruz. Bilmek inanmak demek değil. Bilmek inanmak demek olsaydı peygamberin çağdaşları peygamberi bizden çok daha iyi biliyorlardı. Ebu Talip bilmediği bir konu mu vardı? Allah Resulüne destek noktasında nesini bilmiyordu peygamberin ki? Destek oldu, bırakın bilmeyi, bu desteği kendisini kurtarma yetmiyor ki. Bilmek Müslüman olmak olsaydı Musa'nın sağ kolu Samiri Müslüman olurdu. Buzaya tapma hadisesini icat etmezdi. Eğer vahyi bilmek Müslüman olmak olsaydı, bilmek diyorum bakınız, vahyi bilmek Müslüman olmak, inanmak demek olsaydı Allah vahyi bilen, ihanet edenleri köpeklere benzetmezdi, eşeklere benzetmezdi Cuma ve Araf surelerinde. Ve Allah'ın en ağır benzetmeleri dini bilmeyenler değil, bildikleri halde bilmemiş gibi yaşayanlar. Bu altı çizilmesi gereken Kur'ani bir tespit tabii ki.